Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Last of Us Part iki Remastered'ın yeni bölümüyle karşınızda olacağız. Bildiğiniz üzere Tommy ile beraber karşılaştık ve tiyatroya geri döndük. Yalnız tiyatroda Abby pusuya düşürdü ve işin kötü tarafı Jesse öldü. Tommy esir aldı ve eliyle konuşuyordu. Sonra Abby'nin dört yıl önceki haline geldik.
Başka bir şey gördün mü?
Babasıyla beraber şeyler yapıyoruz.
Henüz yok.
Aramaya devam.
Bakalım ne yapıyoruz? Bir şey, bir şeyin izini sürüyoruz ama neyin izini sürüyoruz anlamadım.
Aa, baba, burada bir şey buldum.
Yok artık. Doğurmuş bile.
Ee,
Şuna bak. İki farklı iz var.
baba,
Bu o. Gel hadi.
sesi iyi gelmiyor.
Hayır. Acı çekiyor. Hep. Gel hadi.
Geliyoruz geliyoruz hadi.
Baba bekle. Ya hastalıklılar varsa?
Bu bölge temiz.
Gezdiklerini biliyor musun?
Yanında silah var değil mi?
Tabii ki.
Ha siktir. Hepsi. Onu kurtarmamız lazım. Sorun yok. Sakin ol.
Aa, zebra.
Merak etme. Sana zarar vermeyeceğiz. Sorun yok. Aman be. Çok kötü dolanmış. Pekala. Eps. Buraya gel. Al şunu. Onu tutacağım.
Tamam.
Tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Doktor! Doktor, buralarda mısın?
Buradayım Owen.
Hadi lan gel yardım et.
Ne oluyor?
Hey, buraya gelip tutmama yardım et.
Sana ihtiyacımız var.
Owen, yardım et. Hadi.
Dikkat et. Aa.
Oh, tamam. Sıkıca tuttun mu?
Aa, evet.
Pekala. Hadi hallet hepsi. Yavaş.
Neredeyse.
Oh.
Tamam.
Hadi. İyi, hayatı kurtuldu en azından.
Ha siktir be. Herkes seni arıyor. Gitmemiz lazım. Hey bekle.
Baba! Neler oluyor?
Gel hadi.
Ha, ilk geldiğimiz hastane.
İyi iş çıkardık.
Doktor, o kızı bulduk.
Hangi kız?
Marlene'in bahsedip durdu. Tünellerde bulmuşlar. Kolunda eski bir ısırık var. Enfeksiyon belirtisi yok.
E, bu mümkün değil.
Testleri yapmaya başladılar ama oraya gitmen gerek.
Baba.
Babasının nasıl öldüğünü öğreneceğiz.
Gelin.
Hadi bakalım.
Beyinle iç içe geçmiş. Başka yolu yok.
Başka bir yolu olmalı.
Konağı öldürmeden numuneyi çıkarmamızın başka yolu yok.
Konak mı? O bir çocuk. Petri kabı falan değil.
Sence ben bunu... Bak ben durumun farkındayım.
Ve öldürmeye razı mısın?
Milyonlarca hayat kurtaracak bir aşı geliştirmeye razıyım. Daha azı için kaç tane ateş böceği heba oldu.
Bu onların tercihiydi. İzin mi istiyorsun yoksa haber mi veriyorsun?
Bana katılman için yalvarıyorum.
Ya kız ebe olsaydı?
Bak bugüne dek savunduğumuz her şey, fedakarlıklarımız, bütün o korkunç...
Bakalım olay nasıl gerçekleşiyor?
Hep, hepsi bununla birlikte sonuca ulaşacak.
Hikayeyi tamamen öğreniyoruz. Çok güzel. Heyecanlandım şu an.
Senin kızın olsaydı? O zaman ne yapardın?
Ben... Eybe.
Yemek getirdim.
Sağ ol hayatım. Bak, Marlene...
Yap hadi.
Teşekkür ederim.
Gidip Joel'a söyleyeceğim.
Niye?
Kızla birlikte ülkeyi dolaştı. Bilmeye hakkı var. Ameliyatta bol şans.
Doğru olanı yapıyorsun.
Evet.
Eğer ben olsaydım ameliyatı yapmanı isterdim.
Hikaye çok değişik şekiller alıyor.
Babasının nasıl olduğunu öğrenecek.
Hala binanın içinde mi?
Yoksa...
Abby. Abby bakma sakın.
Hayda, olay demek ki böyle gerçekleşiyor. Değişik bir hikaye ve mükemmel bir hikaye.
Joel, kalk. Joel ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen yapmayın. Joel ayağa kalk hadi. Hayır.
Joel Reis bir daha öldüğünü gördük ya.
Geberdin işte pendejo.
Geberteceğim ulan.
Oo, ne yapıyorsun? Manny.
Temizliyorum.
Hayır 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 hayır. Herif için geldik bu kadar.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Sana bırak dedim.
O haklı. İşi yarım bırakamayız.
Onları öldürürsek o heriften farkımız kalmaz. Yanlış bir şey yapmadılar.
Öyle mi? Yüzüme baksana.
Sikerim yüzünü. Laf dinleyip üst katı korumalıydınız.
Çekil.
Uzak dur.
Sakin olun.
Yoksa ne?
Geri çekil lan.
Sakin olun.
Gordon. Beni vuracak mısın?
Yeter. İşimiz bitti.
Joel'u öldürdü. Unutmayalım. İntikam. Seattle. Birinci gün. Ne oluyor oğlum? Seattle birinci güne nasıl döndük? Ha, Abby'deyiz daha değil mi?
Abby.
Pardon pardon.
Hey. Sakin ol. İyi misin Abs?
Evet şey... Ne oldu?
Her yerde seni arıyordum. Görev çıktı. Isaac bizi cephede istiyor.
Ne? Ciddi misin?
Ne yazık ki. Hadi kalk.
Hemen şimdi mi?
Evet. Vamonos.
Ah, tamamdır. Ah, ah, sıçacağım boynum.
<laughs> Hey, dün gece odayı bana verdiğin için sağ ol.
Rica ederim. Bu seferki kimdi? Aşçı Hatun mu?
Hayır, hava durumcu. Buraya dağdan geldi.
B L F'nin yeri herhalde. Adamlar spor salonu spor salonu var oğlum.
Ha, bilim kadını demek.
Manyak bunlar. Ne yapıyor lan?
Güzel.
E işte, mesleği konusunda biraz fazla heyecanlı. Bir fırtına hakkında kafamı şişirdi ve bilemiyorum.
Değdi mi bari?
Ah, kesinlikle. Artık mutlu ölebilirim.
Öl zaten. Ondan iyisini bulamaz.
Merhaba Bayan Morse.
Hayda, kocaman merkez var burada.
<laughs> O da mı?
Bir centilmen asla söylemez. Beş dakika babamla konuşmam lazım. Yemek ayarlar mısın?
Tamam, hallederim.
Benimki şey olsun, con picante.
Ne çıkarsa bahtına.
Seni görmek de güzel Abby.
Ben rotasyondayken onunla çok sık takılıyorum.
Affedersin Jordan, seni görmemiştim.
Bizimle Serevine'ye geliyor musun?
Manny ile beni üsse çağırdılar. Serevine'de ne işiniz var?
Otel ve okulu tahliye ediyorlar. Malzemeleri toplayıp herkesi üsse geri getireceğiz.
Ciddi misin?
Onca şeyden sonra geri çekilmemiz şaka gibi değil mi?
Belki mevzu farklıdır.
Ya T V istasyonundan eve daha erken dönebilir.
O da var, evet. Gitmem lazım. Mücadelen uzun.
Ve ölümün hızlı olsun.
Hadi bakalım. Oğlum burada kocaman bir toplanma merkezi var lan.
Come por favor.
Merhaba efendim.
Oo, abi.
Keyifler nasıl?
Çok iyiyim. Bizimkini söylesene şirkesin.
Ah, çok denedim.
Bana yakışıyor.
Te ves horrible.
<laughs> Bueno, gitmemiz gerekiyor.
Ona iyi bak.
Anlaştık. Bakarım. Menüde ne var?
Burrito. Yine.
Tamam.
Abby, ne yapıyorsun? Hey, tenemos prisa de metres burritos.
Hey, sıraya girsene ya.
Manny, ne yapıyorsun abi?
Affedersin.
Sen de herkes gibi sıranı beklesene.
Cepheye gidiyoruz. Gel hadi.
Aman be. Niye üç tane aldın? Birini bırak.
Sakin olmaya çalış. Mel de bizimle geliyor.
Manny,
Haydi bakalım.
Çantan nerede? Odada mı?
bunu bana neden yapıyorsun?
Çünkü ikinizi de önemsiyorum. Ve bu saçmalıktan bıktım.
Biz günahkarları öldürürlerse dünyanın eski haline döneceğini.
Bu görevde olduğumu biliyor mu?
Biliyor.
Ve bunu kabul etti mi?
Evet.
Neden evetin hayır gibi geliyor?
<laughs> Konuşmam yüzünden. Hadi paranoyayı bırak.
Rahatsız olmamdan keyif alıyorsun gibi geliyor.
Hayır. İkinizin nihayet buzları eritmesi için bir fırsat bu.
Jackson'dan beri birbirimizle hiç konuşmadık. Bir şey yaşanmamış gibi davranmam mı gerekiyor?
Tabii ki hayır. Bu konuda konuşmanız gerek.
Kollara bakıyor, benden kastı lan.
Joel'un ölmesini en az bizim kadar istiyordu.
Ama o diğerlerimiz gibi değil. Daha önce birini öyle incitmemişti.
Üf, o sürekli Scar'ları öldürüyor.
Joel'u öldürdüğümüz gibi değil. Unutma. Biz askeriz, o sıhhiyeci. Hadi Abby. O aileden. Benim için. Tamam mı?
Denerim.
Tek istediğim bu. Eşyalarını topla. Gidip Mel'i alacağım.
Tamam.
Usludur.
O zaten.
Vay, stada yerleşmişler.
Bilim insanı ha? Hah.
Tak tak. Hazır mısın?
Evet sayılır. Selam.
Selam.
E, görev onayı verdiler mi?
Zor bela.
Bence istersen kalabilirsin.
Gerekmedikçe oturmak istemiyorum.
Owen kabul ediyor mu?
Owen'la ne alakası var ki? Yolda Alice'i alacağız.
Hey. Biraz çabala.
Yürü lan hadi. Sağlam merkez kurmuşlar buraya.
Seni ne diye çağırıyor ki bunlar?
Sıradan bir devriye, merak etme.
Hey ya, döndüğünde babama bir bakabilir misin? Durumu bilmiyorum. Kötüleşti.
Nasıl yani?
Bileklerindeki keskin bir ağrıdan şikayet ediyor. Kaşığı bile zar zor tutuyor.
Ona biraz daha ağrı kesici götürebiliriz.
Owen'la seni doksan altıncı bölüme göndermişler.
Evet, e, iyi bir yer. Bir sürü genç aile var.
Heyecanlı mısınız bari? Bebek için yani.
Koşuşan çocukları görünce... Evet evet, ben hazırlanıyorum.
<laughs> O ağlayan bebekler Owen'ı delirtiyor olmalı.
Yeri henüz görmedi bile. Deneyiyle devriyeye çıktı.
Danny mi? Hadi ya. Kötü olmuş.
Adamlar hayvan bile yetiştiriyor lan.
Evet.
Oha. Köpekleri var.
Alice'i çıkarıyorum.
İçeride oynuyor.
Süper. Abby, onu tutmak ister misin?
Ne haber kızım? <laughs> Tam bir şapşalsın ya.
Hanimiş biricik kızım.
Sana bir tek o katlanır zaten.
<laughs> Kıskanma canım.
Aa, merhaba Ber. Peki tamam, madem kibarca istedin. Topu yakala.
Ne? Getir bakayım. Getir getir getir. Bırak. Aferin.
Hanimiş benim oğlum. Evet. Koş yakala.
Hazır mısın? Hadi attım git. Hadi görüşürüz. Bu kadar oyun yeter. Çok oynadım.
Dün gece seni Jen'le mi gördüm?
Evet doğru.
Seni çakal seni. Burada ne işi varmış?
Isaac'le alakalı.
Hep yalnız çalışıyordur.
Ama o işini çok seviyor. Ona kümülüs bulutlarını sor.
<laughs> Muhtemelen çatışmadan uzak kalıyordur.
Tabii istediğin buysa.
Köpeğin tatlılığını.
Selam Abby.
Galiba aynı yerde kalmayı isterdim.
Merhaba.
Aileleri tedavi ederdim.
Scar gebertmeyi özlerdim.
Hiç sanmıyorum. Selam Pat.
Hey Pat. Her zamankinde.
Tamamdır.
Gracias.
Hangi kamyonlar var?
Ee, S yirmi dördü alın.
Ben sürüyorum. Sen çıkış yap.
Ben de yok. Sağ ol.
Mücadeleniz uzun olsun.
Ölümün hızlı olsun.
Adamlar silah merkezi kurmuş.
Dostça bir kapışmaya ne dersin?
Kaybeden evi temizler.
Her şeyi yapmışlar lan.
Hmm, fazla iddialı. Tek şarjörle en iyi vuran mı?
Anlaştık kabron.
Bir dahakine o silahla ateş edeceğim.
Tabii, silah sayesinde zaten.
<laughs> Adam böyle vurulur.
Bak ne diyeceğim, bulaşıklar da bayağı birikmişti.
Hı, acımasızsın.
Aa, kıyafetlerimi de katlayabilirsin. Hadi üste gidelim.
Lazımsa fazla cephane var.
Evet, evet. Hanimiş benim kızım. Hmm, ben de seni özledim.
Ön koltuk Alice'de.
Aman elhamdülillah.
İyi işte, hava alır. Siz de muhabbet edersiniz.
Çok fenasın.
Hadi bakalım. Köpeğin keyfi yerinde.
Gracias.
Onlar buraya dünya kurmuş kendince.
Bu ara uyuyabiliyor musun?
Pek değil.
Eczaneden bir şeyler getirmemi ister misin?
Hayır, sağ ol.
Halledebilirim.
Cidden sağ ol, hareket etmem lazım. Bu aralar ek görev alıyorum.
Sen ve oğlum.
Nasıl yani?
Boş ver.
Hey Manny, nereye gidiyorsun?
İki.
S yirmi dört kamyonu ikiye gidiyor. Mücadelen uzun olsun.
Ve ölümün de çabuk.
Çiftlik kaybetmişiz.
Evet.
Geri alma planı var mı?
Isaac çok önemli değil diyor. Yeterince vahşi somon yakalıyoruz. Ben ve Owen konusu ne?
Aa, onu iki haftadır görmüyorum.
Dur bakalım bir şeyler çıkacak.
Sürekli gönüllü görevlere gidiyor.
Seninle konuştu mu? Bir şey söyledi mi?
Hayır, biz artık yani yemekhanede falan gördüm ama öyle pek konuşmuyoruz. Jackson onu sarstı. Biliyorsun. Bence ondan kaynaklanıyor.
Hadi bakayım. Oğlum çok ağır ateş altındayız. Oyda arabayı da yaktılar. Bu kötü oldu. Bu bölüm burada bitirelim arkadaşlar. Yeni bölümde karşınızda olacağız. Güzel bir aksiyonlu bir bölüm daha bizi bekliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.